Son bir alım istiyorum senden kardeş. Abartma. Abartma, benim canımı sıkma. Şimdi nane yedik arkadaşlar. Bak 50 oraya verdik. Buraya da vereceğiz, vereceğiz, vereceğiz. Olacağız 200'lük. Bir de bu şerefsiz bassan bassan hep vereceği 4, 5, 6, 7. Ah. Parayı da bitiriyor. Ya ooo. Olur. Bir tane daha 30'lu 40'lı bir şey versene. 90 ver lan. Oy oğlum burası para verebilir ha. Vermeyebilir de. Parayı yedi zaten. 200 bin, 250 bin lira yakın parayı yedi. İnşallah bir şey verirsin oğlum. 77 tane var. Hadi bakalım. Bakalım ne kadar delikanlısın. Yürüt oğlum yürüt, ne olursun yürüt ya. Lütfen yürüt. Lütfen lütfen ne olur. 200 bin liradan fazla para gitti ne olur ya. Aleykümselam öylesine hoş geldin kardeşim. E ne oldu, battık. Ha yok, bir el daha var. Koyduk galiba ha. Öyle hissediyorum. Koyduk gibi bir hissim var içimde. Deliye top geldi. Bu deliye top gelince ne oluyordu arkadaşlar? Şu soldaki delikte top var. Ha altın top. Neydi? 25'e düşecek. Nereye düşecek? Top kapı sarayına verecek hali yok. 25. Bir işe yaramadı ki.
Şu an daha paramızı geri aldık ha. Daha paramızı geri aldık. Yok, o koyduk koyduk. Oy, oy koyduk lan. Koyduk. Koyduk çok. Adam olacaksın oğlum. Adamım adam yaparız madam. Benim kadar diyor bir de yerin altında var. Daha var, daha var, dur. Daha 64 gelecek, dur. Koyduk koyduk kanka. Pis koyduk hem de. İzle. Koydu. Icardi. Icardinho. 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 128'e gittik. Icardinho. 1 milyon 200 bin lira. Icardinho. Biz bu oyunu oynuyoruz kardeşim. Fena koydum, fena. Fenalardayız. Fenalardayız. Koydu. Koydu. 256'ya gideceğim şimdi, izleyin. İzle. Baba fena koydu. Baba fena koydu. Icardi. İzle burayı. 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 Koy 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 daha koy daha koy daha koy daha koy daha koy daha koy daha. Lan koy lan. Lan sona kadar git. Lan sona kadar git. Lan sona kadar. <laughs> Lan git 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 git. Az kaldı git. Az kaldı az kaldı az kaldı az kaldı az kaldı az kaldı az kaldı. Allah belanı versin, sona kadar gidiyor. 2 milyon be. 2 milyon be. 2 milyon be. Uf. İzle burayı, izle burayı, izle burayı. Oh, kafam rahat. Ele hoş, ele hoş, ele hoş.